Güzel. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Lancelot oynayacağım. Öncelikle birkaç bir şey söyleyeceğim tam oyuna odaklanmadan önce. Ee, oyunda video çekmekten birazcık daralmış durumdayım. Yani abartısız şekilde oyunu bırakma raddesindeyim hatta yani. O yüzden biraz tamamen keyfime oynayarak video atmayı ve bu şekilde biraz bir süre geçirmeyi planlıyorum. Bunun için de bundan sonra belki birkaç aylığına, belki daha fazla, belki daha kısa emin değilim. Tamamen suikastçı videosu gelecek. Yani haftada bir ya da iki tane yine, yine farklı kahraman atarım. Ama ağırlık olarak bundan sonra suikastçı oynayacağım. Hem daha keyifli videolar çekerim. Çünkü daha elim ısınır ve iyi oynarım. Daha hoş olur. Hem de ben keyif almış olurum. Dediğim gibi çok zorlanıyorum. Eskisi gibi değil artık oyun. Yani yetenekle alakalı bir durumdan öte oyun artık tamamen takım oyununa çevrilmiş durumda ve solo duo girdiğinizde özellikle şu an bulunduğum ligde çok fazla boost yaptıran ve boost hesapla oyunuma gelen oyuncu oluyor. Ve bu benim artık canıma tak etti. Yani evde sinir küpü haline dolaşmaya falan başladım. Yani hayatımı etkilemeye başladı. Orada bir durmak gerekiyor artık. Durum böyle. Sizden de anlayış bekliyorum. İlla ki hani suikastçı kahramanları izlemek istemeyen, sevmek iste-, sevmeyenler de vardır. Onlardan da özür diliyor. İnşallah yakın zamanda düzelir diyor ve oyunuma devam ediyorum. Şimdi dört level olamadık. Hemen şurayı da keseceğiz.
Many wield swords, but I am the only sword master.
Sonra bakacağız bir çaresine. Onu var ya bir düşürsen. Allah sıyırdık ya. Tamam çık oradan. Çık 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 çık. A D C düşmez değil mi burada? Gel buradan şunu oynayalım.
Let me hear your report.
Onu kesemeyiz. Oy çok güzel flash ulti geldi. Allah'ım akıllı adam gördü bu gözler ya. Çok güzel hasar. Çok güzel hasar. Bravo. Bravo. Onu kesemeyebiliriz. Yeteneğim gelse aslında ona da sıçrar sıçrar giderim ama.
For my beloved Odette.
Yok. Kaplumbağa. Önce buff'ı alayım o zaman. Ondan sonra oraya oynayabiliriz. Hmm, şöyle. Yani zaten fark ediyorsunuzdur. Durduk yere bazen çıldırıyorum ama o sadece o maç içerisine özel olmuş bir şey değil yani. Ben bugün mesela saat on birde oyuna girdim. Video çekmeye başladım. Şu an saat akşam beş. Ve ben hala video çekiyorum ve gün içerisinde on üç defa merhaba hoş geldiniz diye şey diyorum. Tamam, bu benim işim, yapmak zorundayım. Eyvallah. Ama sa-, yani bildiğiniz akıl <laughs> sağlığımı etkilemeye başladı yani, anladınız mı?
Tamam. W attı.
Odette. Beautiful Odette.
Oraya gelsem keşke ama yeteneğim yok ki. Çok uğraştın ya. Aslında güzel denemeydi ama çok uğraştın. Bekle. Çok uğraştın ve orada öldürttün kendini. Bir dakika bekle. Tamam, kimse yok ya.
My sword thirsts for blood.
Al. Sanırım şeye gitti. O direkt. Aynen kendi mavisini alıyordur büyük ihtimalle. Ben hemen kendi ormanımı dönüp yoluma bakacağım.
In me, the tiger sniffs the road.
Bekle. O bozuldu zaten. A D C'ye gitmemiz lazım şu an oyunda. O önemli ama o da düştü. Aslında bu da benim ba-, başımda bekleyene kadar oraya gitseydi sanırım.
Uh, justice served.
Güzel. Onu kesemeyiz. Onu da kesemeyiz. Şunu kesip mavime doğru geçeceğim.
Be a hero. I had to sacrifice my love of the heart.
A D C'yi alamayız değil mi? Alamayız. Geç buradan Osi. Kim önde? Biz, biz öndeyiz. Bin altın kadar bir fark var. Bunu kesmedim mi ben?
From the darkness shines my blade.
Kesememişim. Orada gözüktüğüne göre. Öl bakayım. Güzel. Şimdi avcı darbesi bitiyor. Yalnız A D C'ye gitmek lazım. Ben müsaadenizle burayı bir bırakıp A D C'ye gideceğim.
Let me hear your applause.
Burada change var mı? Change de yok. Gel buraya.
Justice served.
Of. Geliyorum aşağıya da. O değil, yeteneği de kullandık.
Okay.
Sanırım buraya geldiğimizi biliyorlar.
I have no sympathy to spare evildoers.
Tamam. Var mı kimse buralarda?
They seem so flawed in front of my perfect soul.
Yetmedi. Duvara çıkacak. Oradan da rahat bir şekilde kaçar zaten. Ölme sakın. Önüne geçmiyorum çünkü. Hayır hayır, yeteneğim yok ama hocam. Yeteneğim yok yani. Anlıyorum, iyi düşünüyorsun, hoş düşünüyorsun, iyi niyetlisin ama. İyi niyetlisin de yetenek yok yani üzerimde. Ne yapabilirim? Kaplumbağa ne alemde? Şu an bakmayın yani sakin gözüküyorum ama hani sinirlenmekten yoruldum artık.
One with the sword.
Bitkin düştüm. O yüzden bu haldeyim yani.
Yok abi, şunların keyfine bak ya. Allah aşkına ya. Salak salak hero'lar oynayıp duruyorum. Hayır, oyunda yüz yirmi tane kahraman var. Yani hepsiyle video seviyesinde oynamak yani o kadar zorlanıyorum ki yani denk gelince oluyor ama hep o aynı mentali yakalayamıyorum. Hep aynı oyunları yakalayamıyorum. Oyunların seviyesi rezalet zaten. Eşleşme sistemi rezalet zaten şu anda.
Admiring astonished.
Bin bir tane sorun var yani. Bir tane iki tane değil ki.
Hardly.
Kanka her şeyini ittim senin de vallahi. Kusura bakma ya. Hemen itip mid'e dönmek istedim o yüzden.
Odette. Beautiful Odette.
Çıkmam lazım buradan. Khufra iyi oynuyor da birazcık şey, tez canlı.
In me, the tiger sniffs the rose.
Öyle denir sanırım. Değil mi la kule? Çocuk bizi bitirdin ya. Cidden bizi bitirdin ha. Of, link gelmesin. Gelir mi? Şu anda gözükmüyor.
Many wield swords, but I am the only sword master.
Tamam. Hemen base'i patlat. Bot kuleyi kim tutuyor? Kimse tutuyor gibi gözükmüyor. Altında ne durumdayız? Yani bu sisteme geçmezsem işin sonunda olay şuna dönecek. Ya gerçekten oy-, oynayacak başka oyun arayacağım. Ve bu kitlemi kaybedeceğim anlamına gelir.
From the darkness shines
Büyük ihtimalle yarı yarıya kaybederim. Ama belki oyundan kitle kazanırım. Bu da bir gerçek. Ve ya da şey olacak yani, video falan atmayacağım.
my beloved.
Tamamen yayın sistemine geçeceğim. Her akşam iki saat canlı yayın açacağım. Öyle on, oyun, oyun, onunla oynamaya devam edeceğim yani. Sen bir öl. Sen de bir öl. Sen de öleceksin. Güzel. Gir şimdi orada. Gir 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 gir. Vur abicim bunu. Vur. Çok güzel. Of. Acayip hasar çıkartıyorum şu anda. Güzel. Kes bunu. Yeter artık da kaç tane geleceksin? Umut, şuna yetişebilir miyim? Lütfen, lütfen. Teşekkürler.
I won't let my blood be spilled on those barbarians.
Teriz de buraya geliyor sanırım. Bir şey yapamaz. Şu Valer'in W'sunun olmaması lazım. Benim oraya güvenle oynayabilmem için.
Aa, çok mu fazla vurdum?
A hero. I had to sacrifice my love.
İşin kötü tarafı şu anda benim mavi buff yok üzerimde. Oo, orta koridoru itti bu arada. Var mı gelen?
I won't let my blood be spilled on those. Justice served!
Hı. Lord'u hediye ettik birazcık burada oyalanarak. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şimdi bunların içinde rahat gezebiliyor olmak için benim savunma itemi yapmama gerek var mı? Şöyle bir şey yapalım. Bir tane yedi deniz yapalım şu an burada. Tamam mı? Sonrasına bakarız. Son itemde belki bitmeyen savaş yaparım. Şimdi güzel. Yedi denizin şöyle bir pasifi var. Bu sizin fiziksel saldırınız ne kadar fazlaysa aslında o kadar fazla hasar çıkartabiliyor.
Taste this!
Onun artısı bu. O yüzden umutsuzluk varsa yedi deniz de orada olsun bence. İş yapar çünkü. Oyunda en fazla saldırı itemi, saldırı, fiziksel saldırı veren item umutsuzluk itemi.
Let me hear you.
Umutsuzluk kılıcı. Bu ikisi birbirini destekliyor.
Justice served!
Şunu da vur.
From the darkness shines my blade.
Vur, vur. Sen de öyle oğlum. Botu itmeye ya da tapı itmeye birisi gider. Link ya yukarı gelecek ya aşağı.
I have no sympathy to spare for evil doers.
Yukarı gitti. Orayı kestiler. Bizim A D C düştü bu arada. Şöyle bir korkmuş gibi yapsak. Yetenek yok üzerimde bu arada. Ultim gelse aslında bunları oynarım da.
For my beloved Odette.
Sanırım şu anda bunlara gücüm yetmez. Lord'dalar.
In me, the tiger sees the rose.
De alabilirler mi ki? Toplandık zaten. Allah Allah. Devam ediyorlar. Pençe yok. Çok güzel. Kes bu turşuyu. Çok güzel. Yeteneğimin gelmesi lazım.
Bunu da tekler miyiz? Çok güzel. Çık buradan da. Şimdi son bitmeyen savaş ama oraya kadar oyun kalmayacak sanırım. Bitti. Beni mazur görün lütfen. Gerçekten çok zorlanıyorum artık. Yani böyle. Öyle işte. Şu an yüzümdeki ifade tiksinme ifadesi yani. Size öyle anlatayım, siz anlayın beni. İkinci maçı da çekmeyeceğim. Yarın belki Hayabusa, belki Gus, belki Link. Suikastçı, anladınız mı? Suikastçı oynamak istiyorum. Gerçekten hangisini yetenekliysem, hangisinde varsam onu oynayıp onu sunmak istiyorum. Benim toplamda yani tüm hesaplarımı saysanız on üç on dört bin falan suikastçı maçım var. Ben gidiyorum Gord oynuyorum ya. Görüşürüz. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ya da hoş kalın.